Sevgili takipçilerim merhaba. Bugün sizlere sağlıklı besinler sizlerin iştahınızı nasıl etkiliyor onlardan bahsedeceğim. Ama bunu bir deney olarak aslında göstermek istiyorum. Şimdi hepimizin farklı bir beden yapısı var. Ve bu beden yapısında hepimizin mide kapasiteleri farklı. Yani bizler eşit mide kapasitelerine sahip değiliz. İşte ortalama olarak bir kişinin mide kapasitesi sekiz yüz olabilir. Yani şöyle düşünelim, birisi sekiz yüz mide kapasitesine sahiptir. Diğeri beş yüz mide kapasitesine sahiptir. Diğeri de üç yüz mide kapasitesine sahip olabilir. Şimdi eğer ki siz mesela sekiz yüz mide kapasitesine sahipseniz, Rodi, ama burada bir şey anlatıyorum ben, olmaz ki. Diyelim ki sekiz yüz mide kapasitesine sahipseniz doğal olarak sizin diğer insanlardan daha fazla tüketmeniz gerekiyor. O yüzden de sizin doygunluğunuz daha geç olabiliyor. Ama ben size şunu söyleyebiliyorum. Mide kapasitesi daha az olan bir kişiyle sağlıklı besin tükettiğiniz zaman onunla aynı doygunluğu alabiliyorsunuz. Bunu nasıl sağlıyorsunuz? İşte burada besinler devreye giriyor. Yani nasıl giriyor? Şöyle örnek vereceğim. Bir kişi, örnek veriyorum, pizza yediğini düşünelim. Yani bu kişiyi pizza yediği zaman, bir bütün pizza yediği zaman bakın kapasitesi bu kadar olduğu için bu kişi bununla doyabiliyor. Ama aynı miktarı size verdiğim zaman bakın burada bir açıklık oluyor ve siz hala açlık hissedebiliyorsunuz. Ya da beş yüz cc olan başka bir kişiye verdiğim zaman onun kapasitesi sizden daha düşük olduğu için o doyabiliyor. Ama siz hala o doygunluğu sağlayamıyorsunuz. Ama biz buraya bu doygunluğu sağlayabilmek için ne yapıyoruz? İşte onların aynı kapasiteyi sağlayabilecek besinler veriyoruz. Şöyle örnek verelim. Biraz önce bir pizza örneğini vermiştik. Normalde düşünün ki bir pizzanın ortalama olarak kapasitesi beş yüz cc olsun. O kişi beş yüz cc ile doyuyor ama siz bunu pizza yediğiniz zaman doymuyorsunuz. Ama ben buraya bir dört yüz cc salata veriyorum. iki yüz cc kadar zeytinyağlı bir sebze veriyorum. iki yüz cc kadar bir yoğurt veriyorum. Bakın ne oldu, buradaki kapasite sekiz yüze ulaştı değil mi? İşte bunun yanına altı yemek kaşığı bulgur pilavı veriyorum. Oldu bunun kapasitesi dokuz yüze geldi. Hala devam edebilirim. İşte buraya biraz da yüz elli gram mesela et verdim ve siz burada tokluk hissettiniz. Ama siz diğer insan gibi bir beslenme yapmış olsaydınız eğer burada tokluğu daha geç hissediyorsunuz. Yani birinci sebebi bu mide kapasitelerimizin hepimizde farklı olması. Hatta şöyle söylerler, işte çocuklar, herkes kendi yumruğu kadar bir mide kapasitesine sahiptir. İşte o yüzden de diyoruz ki burada midede sindirimi daha uzun olan besinleri tercih ederseniz, emilimleri daha uzun olan besinleri tercih ederseniz işte o zaman tokluk hissi doğal olarak daha erken ulaşıyor, daha geç ulaşmıyor. Ama sindirimi daha hızlı olan besinleri tercih ettiğinizde o zaman bunun tokluğu daha geç oluşuyor ve siz doymuyorsunuz. O yüzden siz bir diyetisyene gittiğiniz zaman işte size diyor, size bir meyve suyu önermiyor, gazlı içecekler önermiyor.
Ya da işte makarnayı tercih etmeyin diyor veya pasta tercih etmeyin diyor. Bunun birinci sebebi buradan kaynaklanıyor. Hani şeyden bahsettim ya, sindirimi daha geç olan besinler tercih edin, emilimi daha geç tercih edin. Neden bunları tercih edin? Çünkü bunlar kan şekerini daha yavaş yükseltiyor. Muhakkak kilosu olan kişilerin bir insülin direnci problemi olduğunu söylerim buradan. Yani tahlile bakmadan bile bunu söyleyebilirim. Siz bu besinleri tükettiğiniz zaman kana çok hızlı karışıyor ve insülin burada salgılanıyor ama sizin yediğiniz besin glikoza dönüşüyor kanda. Fakat insülin hormonu bunu içeri alamadığından dolayı hücrede yakıt olarak kullanmıyor. İşte bu yüzden de sizde de tokluğunuz daha erken oluşmayıp glisemik indeksi yüksek besinler tükettiğiniz zaman sizde daha geç tokluk oluyor. Bunlar nedir diye sorarsanız bana, işte birincisi sebzeler, yani her türlü sebze. Bazen şey söyleyebiliyorlar, işte bezelye yiyeyim mi, havuç yiyeyim mi? Bunlardan korkmayın, rahatlıkla tüketebilirsiniz. Sebzelerin her türünü yiyin, hiç korkmayın. Salatalar mesela, salatalardan kesinlikle korkmayın. Hatta bence yağdan da korkmayın yani. Çünkü yağ tokluk hissini gerçekten iyi veren besinlerden bir tanesidir. Bununla beraber yoğurdu çok fazla önereceğim. Ana öğün saatlerinizde yoğurdu muhakkak koyun. Çünkü yoğurdun da kan şekerini yavaş yükselten bir özelliği vardır. Bununla birlikte proteinli besinler vardır. Bu proteinli besinler dediğimiz zaman da et olabilir, tavuk olabilir, balık olabilir. Bunları da öğün saatinize koymayı özellikle tavsiye edeceğim. Bunun dışında yumurta yine tokluğu geç veren besindir. Çünkü bunların içlerinde karbonhidrat yoktur. Peynir de mesela güzeldir ama yumurta peynire göre tokluğu daha çok verir. Bunun dışında karbonhidrat içeren besinler var. Bu karbonhidrat içeren besinler nelerdir? İşte makarna, bulgur, pirinç, patates, ekmek, bunlar hepsi karbonhidrat içeriyor. Ama bu karbonhidrat içerikleri biraz farklı. İşte tam buğday ekmeği yediğiniz zaman evet tokluğu, tokluğu daha erken veriyor ama beyaz yediğiniz zaman daha geç veriyor. O yüzden ekmekleri tam tahıllılardan tavsiye ediyoruz. Ben ama tam buğday unlarını birazcık çok sevmiyorum. Çünkü kepek katıyorlar bunun içerisine. Bence çavdardan gitmek, saf olan tam buğday unu olabilir. Ondan yapılan ekmekler. Belki evinizde yapabilirsiniz. Siyezi çok seviyorum ben. Siyezin hem gluten oranı çok düşük hem de gerçekten kan şekerini yavaş yükseltiyor. Tokluğu diğerlerinden daha iyi veren ürünlerden bir tanesi. Tahılların diğer gruplarına geldiğimiz zaman yarma çok güzeldir. Onu tavsiye ederim. Bulgur türevleri çok güzeldir. Onlardan tavsiye ederim. Kuru baklagiller, yeşil mercimek, nohut. Bunlar da yine tokluğu geç, erken veren besin gruplarıdır. Belki işte burada kişisel özellikler giriyor. Bu ürünleri tercih ettiği zaman eğer kişinin midesinde problemler varsa gastrit problemi olabilir, bir SIBO problemi olabilir. Bu türlü problemler olunca sindirimde sorun yaşayabiliyorlar.
Tabii ki bunları ayırmak gerekiyor. Bunun dışında çok hızlı yemenize sebep olan, yani çok hızlı yemeniz de size tokluğun daha geç oluşmasına sebep oluyor. O yüzden çok çiğneyin. yirmi dakikada muhakkak yemeğinizi bitirin. Yemek esnasında suyu içmeyin ama yemek öncesinde suyunuzu içmenizi daha çok tavsiye ediyorum. Yulaf yine bu esnadan olabilir. Yulafı da yine tokluk açısından gerçekten çok değerli besindir. Ama burada şunu da belirtmek gerekir. Yine burada kişisel özellikler devreye giriyor. Çünkü iki kaşık yediğinde diğeri doymuyor fakat diğeri ancak altı kaşıkla doyabiliyor. Bu yüzden de sizin ne kadar proteinize, ne kadar karbonhidrata ihtiyacınız olduğunu da belirlemek gerekiyor. O yüzden mesela erkek olanlara daha çok besin veriyoruz. Porsiyonları daha fazla oluyor. Ama kadın olduğu zaman ona daha az porsiyon verebiliyoruz. Kilo bir etken mi? Evet, bir etken. Yani altmış kiloda olan bir kişi için önerilen miktar daha farklı oluyor. yüz kişide o yüz kilo olan bir kişideki verilen porsiyon miktarları da bu noktada değişebiliyor. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.